Türk pop müziğinin unutulmaz isimlerinden Sezen Aksu, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamayla tutuklu bulunan menajer Ayşe Barım ve Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın sağlık durumlarına dikkat çekti. Aksu, her iki ismin de hayati tehlike altında olduğunu belirterek derhal tedavi olanaklarına erişmeleri gerektiğini vurguladı. Gezi Parkı protestoları gerekçesiyle hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüs suçlamasıyla yargılanan Barım hakkında kalp rahatsızlığı bulunduğu biliniyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi odaklı yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Murat Çalık'ın ise geçmişte geçirdiği kanser nedeniyle hastalığının yeniden nüksetme riski bulunduğu kamuoyuna yansımıştı. Her iki isim de tutuklu yargılanıyor. Facebook üzerinden kısa ve net ifadelerle seslenen Sezen Aksu, Ayşe Barım ve Murat Çalık hayati tehlike altındadır. Vakit kaybedilmeden tutukluluklarına son verilerek tedavi imkanları sağlanmalıdır dedi. Açıklamasında devlet görevlilerinin meşruiyetinin vatandaşlarına karşı sorumluluklarını yerine getirmeleriyle mümkün olabileceğini hatırlatan Aksu, sadece bu iki isme değil, cezaevinde bulunan tüm ağır hasta, tutuklu ve hükümlülere işaret etti. Bu insanların sağlığı ve yaşamı doğrudan devletin yükümlülüğüdür diyen sanatçı, yetkililere açık bir sorumluluk çağrısında bulundu. Açıklama, insan hakları ve hasta mahpusların cezaevi koşullarıyla ilgili süregelen tartışmaları yeniden gündeme taşıdı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.